Sabahtan bu yana törenlerle birlikte güzel beraberlikler yaşıyoruz. Biliyoruz ki büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Bakanlar Kurulu tarafından Millet Mektepleri Başöğretmeni unvanının kabul edildiği 24 Kasım 1928 tarihinin yıl dönümüne denk gelen bir Öğretmenler Günü'nü daha birlikte yaşıyoruz. Bir öğretmen olarak da ben de biliyorum ki özveri, merhamet ve sevginin en güzel örneklerini sunarak nesiller yetiştiren değerli öğretmenlerimizin, arkadaşlarımızın verdikleri emek ve mücadele sözlerle ve mesajlarla anlatılamayacak kadar hem anlamlı hem de değerlidir. Toplumların tabii ki geleceğini belirleyen en önemli unsur, etken anne, baba, aileden sonra öğretmendir. Zaten özellikle ilkokul öğretmenimiz ailenin bir ferdi gibidir. En çok da etki bırakan, hayatımızda iz bırakan öğretmenlerimizdir. Çünkü hemen hemen bütün gün beraber olunabilen, daha çocuğun o çocukluk duygularını taşıdığı anda kişisel etkinlikleri, kişisel kendisindeki ne güzellik varsa onu aşılayan öğretmenimiz bütün bir ömür çocuğun ve bizlerin, biz de çocuk olduğumuza göre mutlaka o etkiyi ömür boyu taşımaktadır. Onun için mesleklerin en önde gelen sevgiye ve eğitime dayalı bir meslektir. Hayatımızda diğer meslekler de mutlaka olacaktır. Yani mahallenin bakkalı da olacaktır, şoförü de olacaktır. Diğer kantinde, okulda hizmet veren arkadaşımız da olacaktır. Mimar, mühendis olacaktır, polis olacaktır, sağlıkçı olacaktır ama hepsinde eli olan, gözü, sevgisi olan mutlaka ki öğretmenlerimizdir. O anlamda bir kez daha o değeri vurgulamak istiyorum. Vatanımızı düşman işgalinden kurtardıktan sonra da Mustafa Kemal bundan sonra en büyük mücadelenin cehalete ve karanlığa karşı verileceğini anlatan Atatürk, Cumhuriyetimizin ilanı ile birlikte eğitimde dev atılımlara imza atmıştır. Bir millet irfan ordusuna sahip olmadıkça savaş meydanlarında ne kadar parlak zaferler elde ederse etsin, o zaferlerin kalıcı sonuçlar vermesi ancak irfan ordusunun gayretleriyle mümkün olabilir diyen Atatürk, sayısız devrimleriyle de yaktığı ilim irfan meşalesini Anadolu'nun dört bir yanında taşıyan öğretmenlerimiz hepimiz için bir umut ışığı olmuşlardır.
Her ne kadar günümüzde de öğretmenlerimizin eğitim sistemimizin de acilen çözüm bekleyen sorunları olsa da o sorunlarını derse girdikten sonra erteleyip sevgisi ve ilgisiyle her zaman öğrencilerinin, çocuklarımızın kalplerinde yeri olan değerli öğretmenlerimiz tüm zorluklara rağmen görevlerini kutsal bilerek özveriyle bu çabalarını sürdürmekte, emeklerini yine çocuklarımızdan esirgemeden, eksiltmeden vermeye devam etmektedirler. Güzel ülkemizin akıl ve bilimin yolunda çağdaş bir eğitim sistemine kavuşması, öğretmenlerimizin mesleki ve ekonomik anlamda sorunlarının çözülmesi, aynı zamanda güçlü yarınların inşa edilmesi anlamına da gelmektedir. Ülkemizin bu sorunları çözebilecek yetişmiş insan gücünde var olduğunu hepimiz biliyoruz. Önemli olan bu potansiyeli bir an önce harekete geçirmek ve özellikle de mezun olmuş yıllardır bekleyen öğretmenlik mesleğini evinde oturarak yaşayan öğretmen arkadaşlarımın da buradaki onların o duygularını da paylaşarak, onları anlayarak dile getirmek istiyorum. Bir an önce onlar da asıl, yani yedek öğretmen, ücretli öğretmen, gelen giden öğretmenden çok asil öğretmen olarak bu konuda açığın da 100.000 civarında olduğunu biliyoruz kabaca rakamlarla. Onların işbaşı yapması ülkemizin geleceğine yapılabilecek en iyi insani yatırım olduğunu da biliyoruz. Dileriz ki bunlar da hayata geçer. Bizler de baş öğretmenimiz Atatürk'ün eğitimde feda edilecek tek bir fert yoktur. O feda ettiğimiz öğrencimiz, bizim çocuğumuz belki toplumda farklı yerlerde daha olumsuz koşullarla hayatını sürdürürse belki çok kötü bir değerle karşımıza çıkabilecektir. Bu anlamda her bir fert eğitim açısından önemlidir diyebiliyoruz. Bizler de belediyemiz bünyesinde Türkan Saylan Eğitim Merkezimiz ile, Tahir Çaylı Ödevimiz ile, çocuk evlerimizle eğitimde fırsat eşitliğini destekliyor. Çocuklarımız ve gençlerimizi geleceğe hazırlarken de onların yanında olduğumuzu bir kez daha vurguluyoruz. Yeterli midir? Biz yeterli olduğunu düşünmüyoruz. Ama belediyemizin de gücü oranında bir başka, yani özellikle çocuk evlerinde bu hizmeti veren diğer okullarımızla, kreşlerle rekabet halinde falan değiliz. Çünkü bizim önceliğimiz daha çok kırsalda mahalle olarak yer alan ve kırsalda çalışan emeğiyle gününü kurtaran insanların çocuklarını bırakamayacakları yer olmasını da düşünerek önceliğimiz oralarda oldu ki orada da ücretsiz olarak bunu uyguluyoruz.
Sonrasında da biliyoruz ki ülkemizin çağdaşlıkla ilerlemesi, Atatürk'ün hedef olarak koyduğu muasır, gelişmiş ülke durumuna gelmemiz ki hepimizi mutlu edecektir. Bu duygularla Atatürk'ün bu bakışları açtığı bu yolda da yeni neslin yetiştirilmesindeki mimarları olan öğretmenlerimizin gününü bir kez daha kutluyorum. Sorunlarının çözülmüş olmasını, bu yönde de atılacak her adımda da biz de yanlarında olduğunu bütün arkadaşlarımız bilmeli. Ve yine de hayat gösteriyor ki belki de eğitim, öğretimin bir anlamda yerel yönetimlerle daha işbirliği veya yerel yönetimlere devredilerek, yani büyük gelişmiş ülkelerde bu böyle. Belki ülkemiz özelinde farklı yollar da olabilir. Ama biz de belediye olarak 100'e yakın okulumuzun bakımında, onarımında katkımız olabildiyse bir eğitimci belediye başkanı olarak arkadaşlarımla beraber çok mutluyuz. Biz de geçtiğimiz yıldan bu yana Gençlik, Eğitim ve Spor Müdürlüğümüz kurularak hem devletle aynı eşdeğer hizmette beraber olabilmek, büyükşehirle birlikte aynı kulvarda, aynı kararların uygulanmasında beraberliği yaşayabilmek için müdürlüğümüzü kurduk ve müdürlüğümüze bağlı olarak da okullarımızda çocuklarımızı liseye ve üniversiteye hazırlık ve çocuk evi olarak da onlara hizmet vermekten bütün arkadaşlarımız adına da çok mutluyuz. Müdürlüğümüz bünyesinde var olan, eğitimin içinde yer alan bütün arkadaşlarımız da bu anlamda ben de kutluyorum. Onlara da görevlerinde tüm arkadaşlarım gibi başarılar diliyorum. Tabii bugün de Ödemiş adına keşke böyle bir anıtımız olmasaydı. Düşünmemek de elde değil yani. Keşke böyle bir parkı başka bir isimle açabilseydik. Ama ne yazık ki yaşarken görevi başında katledilen Ayhan Kökmen arkadaşımız gibi. Yine mesleğini sürdürürken daha belki güzel günleri yaşayabilecek çağdayken amansız hastalıklar ve yaşadığımız kazalarla ve benim öğrenciliğimde yaşadığımız kötü bir yangınla Türkiye'nin her yerinden burada kardeşimiz olan, öğrencimiz, arkadaşımız olan insanların ismini unutturmamak adına ve böyle de özellikle Ayhan Kökmen arkadaşımızın katledilmesindeki yaşanan bu trajik durumun yaşanmaması veya bunun bir kez daha dikkate çekilerek gerçekten Okullarımızın gençlik çağında olumsuz etkilenen çocuklarımız da yine eğitimle ancak iyi yollarda onları görmek hepimizin arzusu. Onların anısını da burada yaşatmak ve rahmetle, minnetle, sevgiyle onları yad edebilmek için buradayız. Katıldığınız için sizlerin de arkadaşıydı. Büyük bir çoğunluğu. Hatta şimdi bir arkadaşımızın daha yine isminin buraya konmasıyla onu da unutulmazlar arasında gönlümüzde yaşatma adına o da bir görevimiz. Hatırlattıkları için de arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yine bizleri yetiştirmiştir. Aramızdan ayrılmıştır. Nice öğretmenlerimiz var. Ben kendi hayatımda da veya beraber çalıştığım ama ayrılan, uzaklara uğurladığımız, gönlümüzde yaşatmaya çalıştığımız arkadaşlarımız da bu şekilde rahmet, minnet, sevgiyle, öğrencilerimiz de bunun içinde tabii ki. O zaman da yine Çaraklık'ta öğretmendim. Yani bir acıda öğrenciydim, bir diğerinde ise öğretmen olarak yaşadım. Ama ona önemli olan onların ailelerinin huzurunda onların unutulmayacaklarını bir eğitimci olarak burada bunu yapabilmek adına bir gönül borcu olarak bütün arkadaşlar, Park Bahçe Müdürümüz de yine Gençlik Spor Eğitim Müdürlüğümüzün bünyesinde bunu yaşatıyor olmaktan da çok çok mutluyum. Ruhları şad olsun, anıları her zaman bizimle, sevgileri bizimle olsun inşallah. Evet, çiçekler. Evet. Birlikte arkadaşlar çekmek isteyen arkadaşlar da gelsinler, buyurun. Hep birlikte. Hadi bakalım. Evet, buyurun. Fotoğraf ne olur beraber. Buyurun arkadaşlar siz de. Evet. Evet. Birlikte de bir fotoğraf versek uygun olur herhalde. Başkanlarımız da gelsin, müdür arkadaşlar.
Müdür arkadaşım, öğretmenlerimiz.
Uygun olur değil mi fotoğraf açısı?
Almıyorsa klasik erkekler öne. Kadınlar arkaya. O da olabilir. Öyle de yapalım. Bir fotoğraf öyle olsun.
Tamam, problem yok efendim.
Bir de öyle alalım da daha bir görünür olsun fotoğraf. Evet, genç erkekler çöksün. Hadi bakalım. Sizler böyle kayın arkaya doğru.
Gençler çöktü. Tamam mı?
Sağ olun arkadaşlar. O şeyde konuştuğumuz, yukarıda konuştuğumuz okuyalım.
Evet, bugün burada bu anlamlı gün için toplanmıştık. Eğitim şehitlerini anmak için şu an Eğitim Şehitleri Parkı'ndayız. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde bu Eğitim Şehitleri Parkı'ndaki ağacımız şehir magandaları tarafından yakılmıştı. Şimdi bunu düşünerek ağaçlar ona göre bir budanmayla korunmaya çalışmış. Bu arada ben de sizlere çoğunluğu Ödemişli olan eğitim şehitlerimizin isimlerini göstermek istiyorum. Hemen şöyle Meslek Eğitim Merkezi trafik kazasından itibaren Balıkçıoğlu Yurdu tarihi yangın yurdu yangınından vefat eden öğretmenlerimiz şöyle göstermek istiyorum sizlere. Ve sizler için ben de bir kez daha söylüyorum ki Allah rahmet eylesin. Umarım bir daha böyle olaylar yaşanmaz ama maalesef hiçbiri son olmuyor. Şöyle de göstermek isterim. Yine hepimizin bildiği en sonki eğitim şehidimiz Ödemiş'teki 2017 yılında vefat eden Ayhan Hoca'ydı. Ayhan Kökmen. Onun dışındaki tüm isimleri de buraya yazarak yaşatıyoruz efendim. Çünkü hepsi yüreğimizde hala yaşıyor ve onları bu programla andığımız için ayrıca mutluyuz. Gördüğünüz gibi eğitim şehitleri için öğretmenlerden ve belediye çalışanlarından, başkanımızdan, belediye başkanımızdan çiçekler koyuldu.
Umarım mekanları cennet, toprakları bol olur. Programı burada sonlandırırken herkese sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Tüm eğitim şehitlerimizi rahmetle anıyoruz efendim. Ve tekrar tekrar söylemek isterim ki başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm eğitimcilerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz efendim. Hoşça kalın.